Mesai başlasın. Hoş geldiniz. Dün çok kaybettim. Bugün toparlayacağız inşallah. Sabah kalktım, T1 AL'yi izledim. Birinci maçı izlemiştim. Yine bomba bir seri olmuş. T1'ın varlığı harika bir şey ya. Hep iyi seri sunuyor adamlar. T1 var ya, bu Gen.G maçında Storm'la izlerken biz 5. maçta demiştik ki ya bu adamlar bence burada hani 3. Hwei gibi bir mage, 4'e de Jinx almalı falan demiştik izlerken oyunu. Tam bugün geldi. Farklı bir seri tabii ama 5. maç Jinx Hwei'yi aldılar. Hatta 4-5'e falan kalmadı bile yani Jinx. Bir garip, mutlu bir tesadüf oldu o. Adamlara böyle lan bunları almalılardı dediğimiz 5. maç picklerini AL'ye karşı aldılar 5. maçta. Fena tesadüf. Neden Naru'nun katıldığı turnuva tarzı turnuvalarda seni hiç görmüyoruz, çıkmaz bu takım. Ben bilmiyorum. Haberim bile yoktu. Bilmiyorum, olsa ilgilenir miyim tabii ama turnuvadan haberim yok. Bugün mü final MSI bu arada? Ara verebilirler belki. Bu seferki MSI hızlı ilerledi sanki. İyi oldu gibi. Aşırı uzun sürüyordu MSI turnuvaları, gereksiz bence. Ne yapacağız buraya? Bu serverda genelde Lucian'ı Nami ile oynuyorlar. Nami gelebilir onun yanına. Kendimi korumak için Xayah almak isterim ama Nami'ye karşı Rakan almazlarsa yanımdaki çok dayak yiyebiliriz. Yine de oynasam mı Xayah? Çünkü farklı şeyler oynamak istiyorum bugün biraz. Corki bence en iyi pick'ti ama buradaki. Onu da söyleyeyim. Vi ultisini kabul edebilirsin çünkü bence Corki ile. Onun sebebi de tank kasabiliyorsun Corki'ye çünkü. En kötü 3. item Shojin, 4. Black Cleaver yapabilirsin yani. Xayah'ım biraz zayıf ve daha iyi oynamak istiyorum bu char'ı. O yüzden alıyorum böyle. Diye gerek var mı? Toniklesek mi? Hadi tonikleyelim. Reaktif bir support pick'imiz var. Ben Ghost almak istiyorum ya. Ne diyorsunuz bu işe? Ghost alıp Cosmic'lesem mi, biraz daha Ghost'un cooldown'unu oynarız. Hadi böyle deneyelim. Biraz artistik. Artistik riskli seçimler. Yani skin değiştirelim ya. Bunu özledim sanki. Star Guardian'ı. Ghost bu ara ekstra bir şey mi geldi? Üzerinde duruyoruz. Valla supportumla çok alakalı değil de bariyer %100 gerekli görmüyorsam bariyeri Ghost'u almaya çalışıyorum. Bu bazı char'lar tabii, her char'a değil de mesela bu bendeki char'ın mobility problemi oluyor oyuna yetişme konusunda. O yüzden move speed'i severiz bu char'da. Bayağı fill var yine oyunda bu arada. Buradaki oyuncu eksiği gözüküyor yani. Top lane'imiz fill. Bu adam master. Şu adam fill. Full counter değil mi Xayah? Bilmiyorum. Bana öyle gelmiyor. Adamın Q'ları yersem counter olur tabi. O herhangi bir char için geçerli ama. Her Q'yu kafana yersen abi minyonlardan. Xayah'ın Star Guardian skin'i müziği güzel bence. Beğendim. Start olacak muhtemelen.
Trade'ler. Ayarlarımda bir sıkıntı mı var ya? Bir garip hissettiriyor şu an. Ay ay. Poppy'miz biraz fazla mı useless? Ben mi yanlış anlıyorum ya? Bir tane vurman lazım ya. Tron. Buraya oturman lazım. Ya da base git. İkisinden biri. Bence base için iyi bir fırsat. Niye recall yok ha? O da peki. Tamam. Versen. Biraz CS bıraktım ama biraz poklamak istiyorum adamı. Bu adam geç base atıyor şu an. Vurman lazım artık. Çok geç attın. Adam geldi. Eşek. Lucian da base attı mı acaba? O da bir opsiyon. Base attı gibi duruyor. Senin XP'sini vermesem iyi olur. Kardeş yapacak bir şey yok. Bu wave'i resetleyeceğiz. Boş ping atmayın. Tüh, base alamadık ya. Bizimki durduramaz gibi geldi bana adamları. Okey. Biliyor muyum? Muhtemelen. <laughs> Base'e gitmek lazımdı bir türlü. Ay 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 keşke atsaydım ya. Bizimki bozamaz diye düşündüm. Pardon. Rakan'ı durduramaz gibi düşündüm de. Belki durdurabilirdi. İlk base'imi attığım yerden bahsediyorum. Kes dediğim. Gitmek lazımdı orada. Sen çok iyi geçiriyordum lane'i ya. Perfect lane oynuyordum neredeyse bence. Ölmesene. Öldün.
Artık sen de biraz fazla kötüsün be.
There's a dark side to the you serve.
İşe yaramıyorsun yani. Niye bilmiyorum. Oçar öyle herhalde. Pek sevmem Poppy support o yüzden. <sighs>
Who's afraid of a little bitterness and
Burayı hard pushlayalım.
Why are we even bothering with the first star?
Ekstra durduğumuz için BF çıktı evet yani. Ama ikinci kill'e gerek yoktu yani. Ben bir kill'le başlamıştım. Güzel olurdu, eşit olurdu yani. Adam ekstra kill alıyor. Biraz gereksiz ekstra kill'ler. Adamın bomb plate'i alabiliriz. Erken.
With the first star, chaos will reign.
1v2 bırakıldım. Rakan'ı burada değil aslında. Ben seni oynarım biraz daha böyle terbiyesizlik yaparsan.
Awesome.
Gerçi ilk Rakan gelecek değil mi? Alabiliriz ya.
I can still feel the first star calling me. Sight.
Tek yapıyorlarsa yapacak bir şey yok sanırım.
Time for a little chaos.
1 milyona altın. Adamlar geliyor, zaman kazan biraz.
Love the always win.
What the fuck? Vay bana o kadar sik kadar ultiyle canlı ulti mi atıyor böyle?
Every hero has a villain.
Benim char'ı niye aldığımı anlamadım mı kardeş sen amına koyayım? <laughs> Sırf bunun için aldım char'ı yani. Bayılmıyorum yoksa bu mobil olmayan char'a. Canı da azmış gerçi. Demiyorum ne düşündü. Hadi alalım şunu ya. Ya almayalım anasını satayım. Botsuz oynuyoruz bu oyun.
Killing spree.
Rakan Flash. Kostüm sardı mı? <laughs> İyi kostüm ya. Arada özlüyorum bunu. Bir tanklasam da plate'i vermesem. Adam etrafta olabilir sonuçta. Burada bir yerde. Şeyi aldı it. Level üstünüm ama supportların map'teki yeri dezavantajımıza.
Making some tea. Close.
Rakan ultisiyle dive mı var bana? Bak, plate'i alıp kaçıyor. Vi ultisi daha erken geliyordur.
Good is subjective.
Xayah Arcane'de oynamadı sonuçta.
And it makes
Gir. Her saniye mikro manage'leyeceksin abi adamları böyle. Grevi alıp çıkması lazım Ekko'nun. Pink almaya devam ediyor. Selfless AD carry.
I love being
Ivern OTP adam Fizz oynuyor ya. Bu maçı kazanmalıyız değil mi? Benimiz de kazanmış. Lulu OTP normalde bizim Shen. Ama garip, ikinci rol top lane oynuyor galiba. Daha önce de gördüm.
Teammates love being
Çok güzel de şuralar çok korkutuyor beni Vi konusunda. Gelirse lane gank gelecek gibi geliyor bana. Bot lane'den başka bir yeri yok bir de play yapabileceği bence. Üzücü hapishanede olmamız. Çok ilham verici bir oyun değil. Hapiste olduğumuz için Poppy denen char şey yapamıyor pek.
now. Eh.
Ve hiçbir zaman Vi'yi görmüyoruz. Tek Vi'yi gördüğümüz yer bize invade attığındaydı yani.
Çıksana. Fight'lar hep zaten wave temizlendikten sonra başlar kanka. Ben wave temizlerken başlar değil mi bunlar? O zaman menzil verirsiniz adamlara, engage yaparlar. Ah ah. Wave'i bırakıp gitmek lazım muhtemelen. Kötü oynadık oraya.
Ever think about old times?
O minyonlara vurmamalıydım. W'yu da hele CS için atmamalıydım. Ama tabii benim dövüşmek istediğim bir aralık değil bu. Önümde wave var çünkü. Ben oraya odaklanmıyorum wave alırken.
Literally.
Şeyleri de göremiyorum bir de kimde kim skill var, kimde ne skill var onları da görmemiş oluyorum. Daha hızlı reaksiyon vermek lazım. Burada hiçbir zaman vision'ımız yok.
Trouble doesn't follow me.
Yine adamlar play yapıyor. Haydi Drake de hala. 1v2 denesem mi acaba bir all-in ya? Poppy bir boka yarar mı acaba?
Dreams are only real until you
Şu çalılarda bile vision olsa mesela şu çalıda oyunu oynayabiliriz belki.
Love conquers nothing, and everything ends.
Tamam. Mental çok güzel oluyor çara da alabilirsen ya. Adamı duvara vurdurduğum bir dünya var mı? W'su duruyor daha. Poppy buradan gitmeliydi herhalde. Support'u da dive'layamıyorsun. Herif çok kötü ya. Gerçekten çok kötü oyuncu. Niye buradasın ki? Ben Rakan'a lane mi kaybedeceğim?
Ruin.
Takım farkından kazanıyoruz ha. Bu Poppy'ye kalsa falan veya benim sinirli bir anıma denk gelse Lucian'a taşıdırdık bu oyunu. Facia bir herif. Komple çürük. Çürük güzel kelime, bunlar için kullanacağım. Decayed.
I just want to destroy everything.
Böyle çürüyen adam. Ya suratından bok fışkıran adam tarzı.
Has been slain.
Ya seni oynamak istiyorum artık. Bıktım yani. Ezik olduğunu biliyorum ama seni ezemiyorum. Sürekli sayı üstünsün amına koyayım. Biraz sinir bozucu bir durum. Bu da bana dönecek bir yerde. Yapmak istemiyorum. Wave'de alıp base mi atsak? Wide ulti var mı acaba?
Star Garden. What a scam.
Burayı tamamlayamadık ama. Canı fulllesek güzel olur herhalde. Red buff'ı alıp durabilirdik de muhtemelen.
Are animals. How do you see?
Char bir aralar çok mana kullanırdı. Ne oldu sonra bilmiyorum.
Ruining my natural
Baya böyle manayı hayvan gibi harcıyorsun.
Enemy has been slain.
Ay, bitmiyor manası. O yüzden Essence Reaver şart değil buna. Yani BF parası olduğunda gayet Yun Tal yapılabilir diye düşünüyorum. Ben Lethal Tempo oynadım bu oyun, değil mi? Evet. Conqueror aslında sanki burası. Arayacak beni. Bakan orada mı acaba?
Ever done for anybody.
Bana hiç koymadı. Ne yapacak bir şey yok tabii. Nedir? Amına koyayım ya. Keşke üstüne gitmeseydim. Q verdi adama. Bot upgrade'i adamlarda mı? Adamlar nasıl bot upgrade aldı bu oyun? First turret kill mi oluyor bu? Aynen. Hiç. Adamlar eziliyor bayağı çünkü.
Lucian neredeyse kazanıyordu vallahi VS'yi. İlginç. Böyle yakın olacağını düşünmemiştim. Tabii ben biraz daha az canla başladım. O ulti attı, benim ultim yok falan. Öyle şeyler fark ediyor da. Bir saniye mi vardı ultime? Düz geri tıklasak belki. Orada niye sağ sol yaptım ama biliyor musun? Adam ulti atacak diye. Gerçi ultisine ultim yetişecekse yine outplay edebilirdik. Bize karşı iyi oluyor benim ulti. Daha deneyelim bakalım, böyle üstüne falan gidelim reisin. Belki bize saldırır, VS'ye bakarız.
Who's afraid of a little villainous intelligence?
Mundo'yu mu keseceğiz? 10 kişiye ihtiyacımız yoktur herhalde onu kesmek için, değil mi? Gerçi 2 item olmuş adam 1.6 olmasına rağmen.
Why are you?
Aynen. O yüzden iyi pikiz karşıda. High bot side'da olabilir diyorlar. E'mi tutturmam zor ama ya adamı kesmem zor ama onun da E'si falan olduğu için E tutturmak zor oluyor. Flashsızken özellikle. Al işte. Hadi ya. Flash olmasa Poppy güzel şey yapmıştı, durdurmuştu aslında adamı. Adamın da burada olduğunu tahmin ediyoruz bu arada, bu side'da olduğunu da. Nerede olduğunu tam bilmiyoruz. Bir de QE'sini attı Fizz. Dedim bunu öldüreyim. Atakan'ı bıraksaydınız da solo kesseydim ya. Rakan ne yapıyor? Rakan split push yapıyor. Ha, ben neden ayarlarımın garip olduğunu çözdüm. Ayarlarım garip değil de space tuşu da iki kere basıyor artık. Tarihin en kötü klavyesini kullanıyorum ya. O yüzden bazen böyle ya spacelemiyor ya locklamıyor ya da iki kere lockluyor gibi bir şey oluyor böyle. Kamera titriyor yani. Bırakıp tekrar basıyormuş gibi. O adamın arkasını sana gösterebilirim belki. Abi biz hala bizim jungle'ı clear'lıyoruz. Oyun 22'ye 7. Karşı jungle'ı temizlemek yerine hala kendi jungle'ımızı farmlıyoruz. Birileri montaj yapsın diye. Gerçekten bu olay, biliyor musunuz? Olay montaj yapmak. Bu montaj çekecek.
Shut down. Every hero has a villain they created.
Yengeci almıyorsunuz mu ben bu adamları ittirirken? Viego tek atamaz mıydım?
Ghost'um olsa keşke. Güzel kovalardık var. O adamın ölmesi lazım. Bir de tutsanıza. En iyi ben Mundo keserim burada bence.
Look at all this happiness and joy.
Tamam, o da olur.
This is like life.
Bana Vision al, şu oyunu hızlandıralım yani. Herkes Mundo kovalamasın. Hiçbir şey almıyoruz bu Mundo'ya giderken. Bize daha farklı play'ler lazım.
Good is subjective. Evil is subjective. But it speaks
Bir dahaki wave'i de alıp base atabiliriz Infinity için. Burada ping var tabi. Fight'ı istiyorum. Mümkünse.
Mm,
İşte Xayah fight'ları böyle oynayabiliyor bazen. Maalesef. Hem Ghost hem Flash atıyorum yetişmek için. CC, MC de almıyorlar. O yüzden Ghost alıyoruz işte. Vi ultisi ne kadar üzer bizi burada. Ah. Bizim char mahvediyor o char'ı.
Find the dark side.
Biz bir tank killer'ız. Tank killer. Yapacak bir şey yok. <laughs> Dalmışız buna, barona vurmaya, jungler'ımız yok. Viego, abi Viego jungle char'ı. Sen onu alırsan ben seni jungler zannederim yani. Adam Viego mid oynuyor. Bait yapıyor ya. Smite'sızdık değil mi biz orada? Bir de feather'ları çektim Bay ölsün hemen diye. Korkunç.
And
Evet, çok artistlik yapmayalım da adamlarda bayağı ölü var ya. Yapalım anasını satayım. Fark etmedim. Bir şeyler düşünüyordum. Dalmışım. Hadi ya. Güzel. İkimiz iyi olmuş ya. Adamlar da Rakan'ı çalmak için Rakan aldılar. Nami almadılar. Lane'de de çok o kadar zorlayıcı olmadı durumlar. Bir tane hatalı ölümümüz var. Rakan, Fizz, Vi, Fizz, Rakan. Üçüne karşı da ultim bayağı iyi yarıyor. Adamların iyi bir organizasyon yapması lazım yani. Şey yapabilmek için. Daha iyiydi tabii de. Bize de iyi bir performans düştü. Poppy'nin game sense neydi ama öyle ya. Hiç, hiç anlamıyordu adam oyundan. Gıcık etti beni. Fill rol mü acaba? Bir bakalım bari ona. Çürük bir oynayışı vardı yani. Güzel char'lar oynuyormuşsun aslında. Onları niye oynamadın acaba? Blitz oyna gitsin. Olmaz bir şey. Kurt main'miş adam. Adam geldi bota vuruyor Rakan bottayken. Ne bileyim. Bırak ben vurayım, sen bu şunu kovala. Jungle'a yardım et.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.